Bugün Thibaut Maurice'in Zamanınızı Yönetin kitabının özüne bakıyoruz. Hiç bir günün 24 saatinin yeterli gelmediğini hissettiniz mi? Önemli işleri ertelerken buluyor musunuz kendinizi? Bu kitap zamanınızı kontrol altına almanız ve gerçekten önemli olana odaklanmanız için pratik stratejiler sunuyor. Her anı nasıl değerlendirebileceğinizi ve hedeflerinize ulaşabileceğinizi öğrenmek için sonuna kadar bizimle kalın. Zamanımız sınırlıdır ve bazen bir günün 24 saati bile yetersiz görünebilir. Peki, zamanınızı nasıl harcıyorsunuz? Vaktini önemli işlere adayan birisi misiniz, yoksa önemsiz etkinliklerle zaman harcayan biri mi? Eğlenceli etkinliklerle vakit geçirmek keyifli olabilir, ancak bu durum bazen kırılması zor bir alışkanlık haline gelebilir. Örneğin, yeni bir dizi izlemeye başladığınızda birden fazla bölüm izleyebilir ve kendinize bugünlük son bölüm bu diyebilirsiniz. Televizyon izlemek veya çevrimiçi içerik tüketmek kötü bir şey değildir. Ancak saatlerce bunlarla vakit geçirmek yaşamınızı olumsuz etkileyebilir. Bunu yaparak hem zamanınızı boşa harcıyor hem de önemli işleri erteliyorsunuz. Hayal edin bu saatleri okumakla geçirdiğinizi. Bu durumda okulda daha başarılı olur ve daha fazla başarı fırsatı yakalardınız. Zamanınızı Yönetin kitabının tam olarak öğretmek istediği de bu. Bu özetle zamanınızı nasıl etkili kullanacağınızı öğreneceksiniz. Verimlilik ve erteleme alışkanlığına dair içgörüler edinecek ve zamanınızı önemli işler için nasıl daha iyi değerlendirebileceğiniz konusunda ipuçları alacaksınız. Hayatınızı değiştirmek ve daha üretken olmak istiyorsanız bu fırsatı değerlendirin ve zamanınızın ustası olmayı öğrenin. Hadi başlayalım. Verimliliği anlamak. Verimlilik, arkadaşlar ve aileyle iyi ilişkiler sürdürürken önemli ve anlamlı işlerle meşgul olmak anlamına gelir. Zamanınızın ustası olmak, hobileriniz, işiniz ve sosyal ilişkileriniz için onu akıllıca kullanmayı gerektirir. Bu faaliyetlere olan bağlılık düzeyinize de bağlıdır. Verimlilik, görevlerinizi nasıl yönettiğiniz ve onlara ne kadar enerji harcadığınızla ilgilidir. Bunu daha iyi anlayalım. Gün boyunca enerji seviyeleriniz dalgalanır. Bu yüzden enerjinizin en yüksek olduğu zamanı belirlemek önemlidir. Örneğin enerjiniz sabah saatlerinde akşam saatlerine göre daha yüksek olabilir. Bu nedenle sabah saatlerinde bir saatlik önemli bir işe odaklanmak verimliliğinizi önemli ölçüde artırabilir. Görevleri dikkat dağıtmadan etkili bir şekilde tamamlamaya odaklanmalısınız. Önceliklerinizi tanıyarak hangi görevlere odaklanmanız gerektiğini belirleyebilir, böylece zamanınızı önemsiz faaliyetlerle boşa harcamaktan kaçınabilirsiniz.
Enerji döngüsünün 6 aşaması: birinci enerji toplama, daha kaliteli bir uyku düzeni oluşturmak, besleyici yiyecekler tüketmek ve düzenli egzersiz yapmak gibi yöntemlerle enerjinizi artırabilirsiniz. Enerjiniz tam doluyken onu nerede ve nasıl kullanacağınızı bilmelisiniz. İkinci enerjiyi kullanma. Enerjinizi doğru görevlerde kanalize edin. Üçüncü enerjiyi odaklama. En önemli işlerinize yönlendirin. Dördüncü göreve tam dalma. Yapılan işin içine tamamen girin ve dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın. Beşinci dinlenme. Düzenli aralar vererek enerjinizi yeniden doldurun. Altıncı döngüyü yeniden başlatma. Enerji döngüsünü yeniden başlatmak için düzenli molalar alın. Bu aşamaları takip ederek enerjinizi optimize edebilirsiniz. Verimlilik seviyeleri, birinci dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın. Daha iyi odaklanmanızı sağlar. İkinci enerji seviyenizi yükseltin. Görevlerinizi tam bir coşkuyla yerine getirebilirsiniz. Üçüncü net hedefler ve vizyonlar belirleyin. Hangi görevlerin odaklanmanız gerektiğini belirler. Dördüncü günlük planlama yapın. Yapılacaklar listesi ve bir zaman çerçevesi oluşturun. Beşinci sosyal hayatınızı aktif tutun. Aileniz, arkadaşlarınız ve diğer insanlarla etkileşimde kalın. Planlamayı kolaylaştırmak için bir sistem oluşturabilirsiniz. Ancak bu sistemin karmaşık olması gerekmez. İşte uzun vadede kullanabileceğiniz bir sistem oluşturmanız için bazı ipuçları. Üretkenlik araçlarını unutun. Planlamalarınızı kağıt ve kalem kullanarak yapın. Basit bir sistem geliştirin, mevcut üretkenlik seviyelerinizi düşünün ve uygulanabilir bir sistem oluşturun. Başlangıçta mükemmel olmasına gerek yok, sisteminizi ilerledikçe geliştirebilirsiniz. Erteleme alışkanlığını anlamak. Erteleme, herkesin zayıf noktası olabilecek bir alışkanlıktır. Bu yüzden neden ertelediğinizi anlamak ve motivasyonun nasıl işlediğini bilmek önemlidir. Erteleme nedenleri. Birinci belirsizlik. Görevin önemi, ne yapmanız gerektiği ve nasıl tamamlanacağı konusunda net olmadığınızda erteleme eğiliminde olabilirsiniz. Bu durumu değiştirmek için şu adımları takip edin. O görevin gerçekten önemli olup olmadığını kendinize sorun. O görevi yapmazsanız karşılaşacağınız sonuçları düşünün. O görevi tamamladığınızda kendinizi nasıl hissedeceğinizi hayal edin. Birinci motivasyonu yanlış anlamak. Motivasyon hissi bir göreve başladıktan sonra gelir, başlamadan önce değil. Ayrıca zihinsel engeller de disiplinsizliğe neden olabilir. Örneğin bir görev size zor göründüğünde o görevi parçalara bölün ve küçük adımlarla başlayın.
İkinci başarısızlık korkusu. Görevi iyi yapamama korkusu normaldir. Ancak bu korkunun sizi durdurmasına izin vermeyin. Unutmayın ki her şey daha iyi yapılabilir. Bu yüzden hata yapmaktan korkmayın. Üçüncü zihinsel yük. Çok fazla görev üstlenmek bunaltıcı olabilir. Bu durumla başa çıkmak için şu adımları takip edin. Tüm görevlerinizi yazın. Görevleri kolaydan zora doğru sıralayın. Her görev için belirli bir zaman ayırın ve mümkün olduğunca çok görevi tamamlamaya çalışın. Zaman algınızı güncellemek. Her zaman şimdiki zamanda yaşarız, ancak geçmiş ve geleceği rehber olarak kullanırız. Ancak bu zihinsel modeller yanlış kullanıldığında verimliliğimizi olumsuz etkiler. Örneğin, geçmişte yaşadığınız kötü bir anıyı hatırlayıp kendinize acımak yerine bu deneyimden ders alarak kendinizi güçlendirin. Geçmişteki başarılarınızı düşünerek özgüveninizi artırın. Kendinizi ve başkalarını affedin. Acı verici olayları zihninizden çıkararak geleceği planlamaya odaklanın. Gelecek için bir yol haritası oluşturun ve harekete geçin. Hedeflerinizi hayal edin ve onları gerçekleştireceğinize dair heyecan duyun. Unutmayın, bugüne odaklanmak başarı için kilit bir adımdır. Bugün yaptığınız işler daha büyük hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak mikro hayatınızı oluşturur. Şimdiki zamanı etkin kullanmak. Şimdiye odaklanmanın önemini kavradığınıza göre gününüzü en verimli şekilde geçirmeye odaklanabilirsiniz. Gününüzü boşa harcamayın çünkü bugünü anlamlı kılmak uzun vadeli hedeflerinize ulaşmanıza katkıda bulunacaktır. Bugün önemli şeyler yapın. Günü önemsiz görevlerle doldurmak yerine değer katan işler yapmaya çalışın. Bu sağlığınızı iyileştirecek, becerilerinizi geliştirecek veya zihinsel olarak sizi güçlendirecek faaliyetleri içerebilir. Enerjinizi verimli harcayın. Enerjinizi sizi ileri taşıyan görevlerde kullanmaya özen gösterin. Örneğin Netflix izlemek yerine kitap okuyarak hem bilgi birikiminizi artırabilir hem de geleceğiniz için bir şeyler yapabilirsiniz. Unutmayın, enerjinizi boşa harcadığınız zaman geri döndürülemez. Ancak onu değerli şeylere kanalize ederseniz gelecekte bunun karşılığını alırsınız. Uzun vadeli düşünme. Uzun vadeli düşünmek başarılı kararlar almanıza yardımcı olur. Örneğin bir yabancı dil öğrenmeye karar verdiğinizde her gün biraz çalışarak zaman içinde büyük bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Tutarlılığın önemi. Her gün küçük adımlar atarak büyük hedeflere ulaşabilirsiniz. Günlük rutininize bağlı kalmak başarıya giden yolu açar.
Aciliyetle hareket edin. Kendinizi ertelemekten kurtarmak için aciliyet duygusunu geliştirin. Çok fazla rahatlamaya izin vermek yerine kendinize kısa süreli hedefler koyarak harekete geçin. Örneğin 90 günlük hedefler. 3 aylık bir süreçte belirli bir hedefe ulaşmak için çalışın. Bu süreçte günlük planlar yaparak küçük hedefleri tamamlayın. Sık sık son tarihler belirleyin. Büyük bir hedefi daha küçük adımlara bölün. Örneğin bir kitap yazmak istiyorsanız önce taslak hazırlayın. Ardından ilk bölümü yazın ve düzenleme yapın. Küçük başarılar motivasyonunuzu artıracaktır. Zamanı anlamlı kullanmak. Zamanınızı anlamlı kullanmak, başarıya giden yolun önemli bir parçasıdır. İşte bu konuda dikkate almanız gereken noktalar: birinci, sınırlayıcı düşüncelerden kurtulun, zamanım yok düşüncesinden vazgeçin. Bu düşünce genellikle bir işi yapmak istemediğinizi veya motivasyon eksikliği yaşadığınızı gösterir. Bunun yerine bu görevi şu an yapamam ama işim bittiğinde zaman yaratacağım gibi daha yapıcı ifadeler kullanın. İkinci, kendinizi tanıyın. Zamanınızı nasıl harcadığınızı analiz edin. Örneğin, sosyal medyada harcadığınız zamanı fark etmek sizi daha bilinçli bir şekilde hareket etmeye yönlendirebilir. Üçüncü, gerçekten üretken olun. Günlük işlerinizin uzun vadeli hedeflerinize katkı sağlayıp sağlamadığını sorgulayın. Eğer cevabınız hayır ise önceliklerinizi yeniden belirlemeniz gerekir. Dördüncü, tutkularınızı keşfedin. Hangi faaliyetlerden keyif aldığınızı belirleyin ve bunları günlük işlerinizin bir parçası haline getirin. Bu hem işlerinize enerji katacak hem de sıkılmanızı önleyecektir. Zamanı çoğaltma stratejileri. Birinci, yardım isteyin. Her şeyi tek başınıza yapmaya çalışmak yerine ihtiyacınız olduğunda başkalarından yardım isteyin. Örneğin bir projeyi tamamlamak için ekip arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. İkinci, akıllıca düşünün. Öğrenme sürecini kısaltmak için video dersleri izleyebilir veya bir mentorla çalışabilirsiniz. Üçüncü, ustalık zihniyetini benimseyin. Tekrar, temel bilgiler ve sürekli öğrenme üzerine yoğunlaşarak ustalaşabilirsiniz. Örneğin bir egzersiz rutininde temel hareketleri öğrenerek yaralanma riskini azaltabilir ve daha etkili bir şekilde çalışabilirsiniz. Dördüncü, en önemli görevleri önceliklendirin. Hangi görevlerin en büyük etkiyi yaratacağını belirleyin ve bu görevlere odaklanın. Beşinci, becerilerinizi geliştirin. Mevcut becerilerinizi geliştirmek veya yeni beceriler öğrenmek zamanınızı daha verimli kullanmanıza yardımcı olur. Altıncı, paranızı akıllıca kullanın. Para gelecekte çeşitli fırsatlar sunabilir. Gelirinize uygun harcamalar yaparak tasarruf edebilir ve bunu kariyeriniz veya iş fırsatları için yatırımlara dönüştürebilirsiniz. Yedinci, zaman kazanmak için para kullanın.
Yeni beceriler öğrenmek veya bir işi hızlandırmak için parayı bir araç olarak kullanabilirsiniz. Bu, daha fazla değerli görev üzerinde çalışmanızı sağlar. Odaklanma becerilerini geliştirme. Zamanı kontrol edemezsiniz ancak odaklanmanızı kontrol edebilirsiniz. Bu, sınırlı enerji ve zamanınızı en verimli şekilde kullanmanın anahtarıdır. İşte odaklanmayı geliştirmek için dikkat etmeniz gereken unsurlar. Odaklanmayı zayıflatan faktörler: 1. Görevler arasında geçiş yapmak, bir görevden diğerine atlamak konsantrasyonunuzu böler ve iş akışınızı sekteye uğratır. Her görev arasında yeniden odaklanmak zaman kaybına yol açar. İkinci kesintiler. Çalışma sırasında gelen telefonlar, bildirimler veya diğer rahatsızlıklar odaklanma sürecini bozabilir. Kesintilerden sonra tekrar işe dönmek zorlaşır. Üçüncü e-postalar ve bildirimler. Çalışma saatinde e-postalarınızı kontrol etmek veya sosyal medya bildirimlerini takip etmek dikkatinizi dağıtır ve üretkenliğinizi düşürür. Dördüncü önemsiz görevlerle başlamak. Günün başında enerji doluyken zamanınızı değersiz görevlere harcamak verimliliğinizi azaltır. Önemli görevler enerjinizin en yüksek olduğu zamanlara saklanmalıdır. Odaklanmayı artıran ipuçları. Birinci doğru görevi seçin. Günün en verimli saatlerini en önemli görevlere ayırın. Bir göreve en az 45 dakika boyunca kesintisiz odaklanın. İkinci derin konsantrasyon pratiği. Çalışırken derin bir şekilde odaklanmak için tüm dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın. Kendinizi tamamen işe vermek sonuçlarınızı önemli ölçüde iyileştirir. Üçüncü, 0-80/20 kuralını uygulayın. Pareto ilkesine göre sonuçlarınızın %80'i çabalarınızın %20'sinden gelir. Önemli olan maksimum etki yaratan %20'lik işleri bulup bu görevlere öncelik vermektir. Örneğin bir kitap yazıyorsanız kitabın tanıtımını yaparak daha fazla okuyucuya ulaşabilirsiniz. Bu zamanınızın küçük bir bölümünü alır ama sonuçları büyük olur. Akış haline girmek. Akış, bir göreve tam anlamıyla kendinizi kaptırdığınız bir durumdur. Zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız çünkü yaptığınız işten keyif alırsınız. Akış halinde zihinsel odaklanmanız doğal olarak tüm dikkat dağıtıcı unsurları dışlar. Akış haline girmek için adımlar. Birinci günlük rutinler oluşturun. Her gün aynı saatte ve aynı ortamda çalışmaya başlayarak beyninizi düzenli bir ritme alıştırın. Çalışmaya başlamadan önce bir tetikleyici, örneğin meditasyon veya kısa bir yürüyüş kullanarak zihninizi hazırlayın.
İkinci, dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın. Bildirimleri kapatın, kulaklık takarak çevresel gürültüyü engelleyin ve çevrenizdekilerden çalışma saatlerinizde sizi rahatsız etmemelerini rica edin. Üçüncü, odaklanmayı artıran aktiviteler, hobiler. Keyif aldığınız hobilerle ilgilenmek konsantrasyon becerilerinizi güçlendirebilir. Kitap okumak, konsantrasyon süresini artırmanın harika bir yoludur. Sıkılmaya izin vermek. Bazen sıkılmak beyninizin yaratıcılığını artırabilir. Düzenli mola vermek, Pomodoro tekniği gibi yöntemlerle kısa molalar alarak enerji seviyenizi yenileyebilirsiniz. Sonuç ve genel değerlendirme, birinci zaman yönetimi ve üretkenlik. Kitap, zamanın kıymetini anlamamız gerektiğini vurguluyor. Enerjinizi doğru görevlerde kullanmak ve dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırmak üretkenliğinizi artırır. Ayrıca enerjinizi planlı bir şekilde yönlendirdiğinizde gün içinde daha anlamlı işler başarabilirsiniz. İkinci, geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman. Geçmişteki hatalardan ders çıkararak geleceğinizi şekillendirmek önemlidir. Ancak zamanın büyük bir kısmını geçmiş pişmanlıklarına veya gelecek endişelerine harcamamalıyız. Bunun yerine anı değerlendirmek ve bugünün getirdiği fırsatları en iyi şekilde kullanmak uzun vadede başarıya ulaşmamızı sağlar. Üçüncü, sorumluluk almak. Zamanınızı etkili bir şekilde yönetmek kişisel sorumluluk almayı gerektirir. Üşengeçlik, vaktim yok bahaneleriyle üstünü kapatılan bir sorun olabilir. Ancak bir hedefe ulaşmak için harekete geçmek ve sorumluluk almak kişisel gelişiminizi hızlandırır. Dördüncü, uzun vadeli hedefler ve günlük rutinler. Günlük alışkanlıklarınız uzun vadeli hedeflerinizin temelini oluşturur. Küçük, tutarlı adımlarla ilerlemek bir hedefe ulaşmanın en etkili yoludur. Örneğin her gün bir dil çalışarak bir yıl sonunda akıcı bir şekilde konuşmayı başarabilirsiniz. Beşinci, odaklanma ve akış haline girmek. Odaklanmak verimli çalışmanın anahtarıdır. Akış haline girerek dikkat dağıtıcı unsurları elimine etmek ve yaptığınız işe tam anlamıyla kendinizi vermek, işlerinizin kalitesini ve hızını artırır. Zaman geri alınamaz. Bu yüzden her anı akıllıca değerlendirin. Üretkenliği bir alışkanlık haline getirerek her günü anlamlı kılın. Thibaut Maurice'in Zamanınıza Hakim Olun adlı eserinin özetini dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu içgörülerin zamanınızı daha bilinçli yönetmenize ve hedeflerinize bir adım daha yaklaşmanıza ilham vermesini umuyoruz. Unutmayın, her an kıymetlidir ve zamanınıza hakim olmak hayallerinize ulaşmanın anahtarıdır.
Eğer bu özeti faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu stratejileri günlük hayatınızda nasıl uygulayacağınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, o zamana kadar üretken kalın ve zamanınızı en iyi şekilde değerlendirin.